Ham petrol taşıyan bir tankerin üzerinde yukarıda verilen güvenlik uyarı işaretlerinden hangileri bulunmalıdır? Birinci seçeneğimizde arkadaşlar yanıcı maddeler ifadesi var. Yanıcı ile yakıcıyı karıştırmayın. Diğerinin içerisinde arkadaşlar şurada küçük bir oksijen işareti bulunuyor diyeceğiz. Devam edelim. Birinci uyarı işaretimiz tutuşma sıcaklığı düşük olduğu için kolay tutuşabilen maddelerde, uçucu ve genellikle sıvı haldeki ifadelerde kullanacağız. Mesela örnek benzin, tiner, alkol gibi ifadelerde kullanabiliriz. Petrol de aynı şekilde yanabilir özellikte olduğundan kullanacağız diyeceğiz. Devamında ikinci uyarı işaretimiz çevreye zararlı madde denilen doğrudan çevreye atıldığında doğada parçalanamayan, ekolojik sisteme zarar veren, zararlı etkileri de uzun yıllar devam eden uyarı levhası olacak. Bu ifade de doğru. Son seçenekte bulunan ise korozif yani aşındırıcı madde olacak. Genellikle arkadaşlar asitler ve bazlar bu özellikteki maddelere örnektir. Petrol buna aşındırıcı özellik göstermeyecek. Dolayısıyla cevabımız 1-2 Bursa gelecek. Yaşanan bu kazaları en aza indirmek için aşağıdakilerden hangisinin yapılması en uygundur demiş. Bakalım neler. Türkiye'de 2001-2017 yılları arasında ilk ve orta öğretim okullarında yaşanan laboratuvar ve deney kazalarının incelenmesi sonucu 34 vakaya rastlanmıştır. Araştırma bulgularına göre deney kazalarının en fazla 8. sınıf fen bilimleri dersinde yaşandığı görülmüştür. Kazaların sebepleri incelendiğinde ise 12 vakanın deney tüpü patlaması neticesinde gerçekleştiği belirlenmiştir. Bununla birlikte civa ile temas ve ispirto parlaması vakalarının da sıklıkla rastlandığı görülmüştür. Kazalarda deney tüpü patlamasının görme kaybı, yanma ve yaralanmaya sebebiyet verdiği, civa ile temasın ise zehirlenmeye yol açtığı görülmüştür. Kazaların en fazla öğrenci kaynaklı olarak yaşandığı ortaya konulmuştur. Bakalım bu kazaları en aza indirmek için neleri yapmamız gerekecek? A. Okulda yapılan deney sayısını azaltmak. Bakacak olursak sayı azalırsa evet risk daha da azalmış olacak ama arkadaşlar bu ifadeler öğrenci kaynaklı olduğu için bir tane deneyde de buna ulaşabiliriz. Dolayısıyla bu ifade olamaz. 2. Deney güvenliğine gereken önemi vermek. Evet, öğrencilerin temas etmemesi gerektiğini biliyor olsalar ya da deney tüplerini çok fazla ısıtmamaları gerektiğini bilseler bunların olmayacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada bir gereken önem verilmemiş diyebiliriz. Devam edelim. Deney yapmak yerine deney animasyonları izlemek demiş. Arkadaşlar her zaman bu geçerli olmayacak. Çünkü animasyonları izlemek öğrencide kalıcı bilgiye karşılık göstermemiş olabilir diyeceğiz.
Deneyleri sınıfta yapmak kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Uygun ortam değildir. Dolayısıyla bu ifade olmayacak. Deneyleri yaparken iş güvenliği uzmanı çağırmak evet doğru olabilir. Yalnız her seferinde deneyi yapmak için iş güvenliği uzmanı çağıramazsınız. Bu da bir maddiyat doğurur. Yukarıda verilen olay arkadaşlar tamamen öğrenciden kaynaklı önem vermeyişinden sonuç doğuran ifade diyeceğiz. Dolayısıyla cevabımız tekrardan B seçeneği gelecek. Canlı organizmalar tarafından ihtiyaç duyulan başlıca elementlerin insan sağlığına etkileri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre elementler ve insan sağlığına etkileriyle ilgili yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A şıkkında kalsiyum, iskelet ve dişlerin korunması metabolik fonksiyonların yönetimi için gereklidir demiş. Buna ekstra arkadaşlar insanlar değil ama bitkilerde kök uzaması hücre bölünmesinde görev alır diyebiliriz. Nerede bulacak olursak yumurtanın kabuğunda bol miktarda bulunur veya mercanda da bulabiliriz diyeceğiz. Yalnız insan dediği için aradığımız etkilerde yok. Devamında demirden bahsetmiş. Bakacak olursak vücudumuza oksijen taşıyan, kana kırmızı renk veren hemoglobinin ve bazı enzimlerin temel parçası olarak geçiyor. İnsanda arkadaşlar beynin normal çalışabilmesi için de gerek duyduğu elementlerden biri olacak. Devam edelim. Potasyum vücuttaki sıvılarının iyon dengesini korumada ve hormonların kontrolünde görev alır diyeceğiz. Buna ekstradan da şunu diyebiliriz arkadaşlar. Bitkilerin dayanıklılığını sağlamada veya ozmotik basıncı arttırmada, hücre boyutunun korunmasında da görev alır diyebiliriz. Devam edelim. Magnezyum vücut sıcaklığının düzenlenmesinde ve derinin nemlenmesinde görev alır demiş. Bu ifade arkadaşlar suyun görev alanında olacak. Bakacak olursak vücutta enerji gerektiren faaliyetlerde ve enerji dönüşümlerinde kullanılan minerallerden birisi oluyor magnezyum. Adrenalin hormonunun salgılanmasında, kanın pıhtılaşmasında, enzim yapımında görev alıyor diyeceğiz. Dolayısıyla bu ifade yanlış olacak. Sodyum bakacak olursak arkadaşlar vücuttaki su dengesinin korunması, besinlerin hücre duvarından geçişi, kas ve sinir fonksiyonlarının düzenlenmesine görev alacak. Bu ifade tamamıyla doğru olacak arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneği gelecek. Kimya laboratuvarlarında kullanılan temel malzemelerden 3 tanesiyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y ve Z malzemeleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? X, toz veya küçük parçalar halindeki maddeleri almak için kullanılır demiş. Bakacak olursak arkadaşlar saat camından bahsediyor. Şöyle iç bükey aynaya benzer içerisine madde koyduğumuz ifadedir. Dolayısıyla maddeleri almak için değil maddeleri üzerine koymak için kullanırız diyeceğiz. Saat camı aradığımız seçeneklerde olmayacak. Devamında krozeden bahsetmiş. Kroze arkadaşlar porselen veya metalden yapılmış fincana benzeyen bir laboratuvar malzemesi.
Devamında ise porselen krozeler 800 dereceye kadar ısıya da dayanıklı olduğu ve kül tayini yakma işlemlerinde kullandığımız bir şey. Yani bir kaptır arkadaşlar. Şöyle gösterebiliriz. Şöyle hafif fincana da birazcık benziyor diyeceğiz. Devam edecek olursak spatül ise çay kaşığına benziyor. Yalnız gövdesi birazcık uzun. Yani şöyle çizecek olursak şeklim de kötü olur ama şöyle uzun bir gövdesi var. Yukarısında şöyle incecik bir yeri var arkadaşlar. Malzemeleri ezmek için veya ince ince kesmek için kullandığımız yeri var diyeceğiz. Dolayısıyla bir kere bu spatül olacak. Devam edelim. Y. Karışımların hazırlanması sırasında maddeleri karıştırmak için kullanılır. Bakacak olursak ne kaldı arkadaşlar? Baget ve deney tüpümüz var. Deney tüpü maddelerin hazırlanmasında kullanabiliriz. Yalnız karıştırmak için kullanmayız. Karıştırmak için bageti kullanacağız. Baget dediğimizde camdan yapılmış şöyle incecik uzun bir arkadaşlar cam malzeme, karıştırma malzemesi olarak kullanacağız diyeceğiz. Dolayısıyla bu ifademiz geçecek. Devamında ise saf sıvı ve çözeltilerin hacminin ölçülmesi veya aktarılmasında kullanılır. Dereceli ifadesi arkadaşlar gözümüzde canlanacak. Şöyle bir alt tabanı var. Devamında çizecek olursak şurada da dereceleri var arkadaşlar. Dereceli silindir yani mezür cevabımız olacak. C seçeneği gelecek. Bu grafiğe göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Bakalım. Kurşun doğada yaygın olarak bulunan endüstrileşen toplumlarda kentleşme ve sanayileşmenin artması, bunun yanı sıra gerekli önlemlerin aynı hızla alınmaması sonucu halk sağlığını tehdit eden toksik bir elementtir. Yukarıda bir şehirdeki insanların kanında bulunan kurşun miktarı ile şehirdeki suç oranının ilişkisini gösteren grafik verilmiştir. Bakacak olursak 80'li yıllarda arkadaşlar suç oranını incelediğimizde yukarılarda, aynı şekilde kandaki kurşun oranı da yukarıda gözüküyor. Devamında ise kandaki kurşun oranı gittikçe azalıyor. Aynı şekilde arkadaşlar suç oranında da ciddi bir azalma 2019 yılına doğru azalıyor. Bakalım A. Akaryakıtlarda ve endüstride kullanılan kurşun miktarı zamanla azalmıştır. Bakacak olursak kandaki kurşun miktarı azalıyor. Bu ifade doğru. Kurşun sinir sistemine ve beyne ciddi zararlar verebilir. Bakacak olursak arkadaşlar suç oranındaki azalma demek ki kandaki kurşun oranından oluşabilir diyeceğiz. Kurşun insan sağlığı üzerine tehdit oluşturan bir metaldir. Az önceki seçenekte bundan da bahsettik. Yıllar geçtikçe çevre bilinci gelişmiştir. Evet, kandaki kurşun oranı gittikçe azalmış durumda. Demek ki çevre bilinci de gelişiyor arkadaşlar diyeceğiz. Kandaki kurşun elementinin sinir sistemine bir etkisi yoktur demiş. Bu ifade yanlış olacak arkadaşlar. Ağır metaller doğrudan doğruya kandaki sinir sistemine etkisi oluşturulan bir element diyeceğiz. Dolayısıyla bu ifademizin cevabı Edirne seçeneği gelecektir. Yukarıdaki gazlardan kaç tanesi çevreye zarar veren gazlardandır?
Birinci ifademiz arkadaşlar kükürt trioksit gazından bahsediyor. Öncelikle çevreye zarar verecek çünkü sanayide kullanımı veya fosil yakıtların yanması sonucu atmosfere buradan bir gaz yayılacak. Devamında ise arkadaşlar havada bulunan su buharı ile tepkimeye girerek sülfürik aside dönüşmüş olacak. Yani SO3 artı H2O dersek gerekli işlem basamaklarını yaptıktan sonra bu ifademiz arkadaşlar H2SO4 yani sülfürik asite dönüşmüş olacak. Asit yağmuruna sebebiyet verecek. Devamında azot dioksit gazımızdan bahsetmiş. Bakacak olursak bu da arabaların egzozlarından çıkacak veya endüstri kuruluşlarının baca gazlarından ortaya çıkacak. Atmosfere yayılması sonucu aynı şekilde arkadaşlar NO2 gazlarını da birleştirdiğimiz zaman nitrik asit oluşacak. Dolayısıyla asit yağmuru dediğimiz ifadelere sonuç vermiş olacak. Devamında ise bu da cevaplarımız arasında olması gerekiyor. Klora bakacak olursak klor zehirli bir gazdır. Hava veya klor bulaşmış yiyecekler vücuda alındığı zaman klor zararlı olduğundan kanserojen etkiye de sebebiyet verebilir. Bu ifade hatta arkadaşlar kısa süreli maruz bile kalınsa solunum yollarında tahrişe sebebiyet verebilir. Dolayısıyla bu öncüllü olacak. Devamlı oksijen herhangi bir zararı bulunmayan gaz. Hatta arkadaşlar önceki yıllarda sınavda da bu çıktı. Karbon monoksite gelecek olursak arkadaşlar boğucu bir gazdır. Dolayısıyla kömürün tam yanmaması sonucu ortaya çıkar. Çevreye zararlı sera etkisi de vardır diyeceğiz. 4 tane çevreye zararlı gazlar oluşacak. Yukarıdaki görselde asit yağmurunun oluşumu gösterilmiştir. Asit yağmurları ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? 1. NO2 ve SO3 gazlarının su ile tepkimesi sonucu oluşur demiş. Bakacak olursak fabrika bacalarından çıkan NO2 ve SO3 gazları çevreye karışmış. Bulutlarda da arkadaşlar şimşek veya yıldırım olayları gibi yüksek enerji sayesinde tekrardan yağmura dönüştüğünde HNO3 veya H2SO4 gibi arkadaşlar bakacak olursak yani nitrik asit, şöyle gösterelim, nitrik asit ve sülfürik asite dönüşmüş durumda diyeceğiz. Dolayısıyla bu ifade doğru olacak. Bitki ve tarihi eserlere zarar verebilir. Bakacak olursanız arkadaşlar burada asit yağmurunu şöyle silelim. Asit yağmuruna sebep olan ağaçlar kurumuşken burada herhangi bir sıkıntı yok. Dolayısıyla tarihi eserlere ve bitkilere zarar verebilir diyeceğiz. Kanalizasyona akması yangın veya patlama tehlikesine neden olabilir. Kanalizasyona akması orada yaşayan canlı varsa onları öldürebilir. Yalnız yangın veya patlama tehlikesi değil de arkadaşlar daha çok tahriş edici özellik gösterebilir diyeceğiz. Dolayısıyla bu ifade yanlış olacak. 1-2 doğru cevabımız Bursa gelecek. Suyun insan sağlığına ve çevreye etkileriyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Öncelikle arkadaşlar su vücut sıcaklığının düzenlenmesinde, solunumda, sindirimde, başka dolaşım faaliyetlerinde kullanılan bir madde.
Böbreklerin çalışması ve toksinlerin atılmasında da görev alıyor diyeceğiz. Başka düşünecek olursak çok iyi bir çözücü olduğunu biliyoruz. Toprak içerisinde yaşayan maddelerin de arkadaşlar bitkiye ulaştırmasında görev alıyor. Veya canlı üzerinde veya yeryüzünde arkadaşlar ısı dengesini sağlamış oluyor. Hatta kürenin de nem dengesinin sağlandığı gösteriliyor diyeceğiz. Bakalım. A şıkkı hidroelektrik santralleri enerji üretimi, tarımsal üretim ve gıda güvenliği için önemlidir. Bu ifade bizim için doğru olacak. Güneşten gelen ışınları tutarak atmosfer sıcaklığının düşmemesini sağlıyor, ısı dengesini sağladığını söyledik. Vücut sıcaklığının düzenlenmesi ve derinin nemlenmesini sağlar dedik. Bu ifade de doğru olacak. Vücut fonksiyonlarının yerine getirilmesi ve vücutta biriken toksinleri yani zehirleri atmaya yardımcı olur. Bunu da az önce belirttik. Son olarak doğada gerçekleşen su döngüsü sayesinde içme suyu sıkıntısı yaşanmamaktadır. Arkadaşlar bu ifade olamaz. Çünkü içme suyu dediğimiz ifadenin içerisinde atık sular olmaz. Doğada su döngüsüyle oluşan suların içerisinde atık sular ya da asitli sular da olacağından bu ifade bizim için sıkıntı yaratır. Cevabımız E seçeneği olur.